Sayın Erdinç, buyurun.
Sayın Yıldırım ismimi anarak, bizzat ismimi ifade ederek, eline tutuşturulmuş belgeler diye bir ithamda da bulunarak sataştı. Sataşmadan söz istiyorum.
Buyurun, size de 2 dakika söz veriyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi ben burada konuşma yaparken tabii kendi konuşmalarını çok üst düzey konuşma, bizim konuşmamızı da böyle yerin dibine sokacak bir konuşma gibi gösterme gafletinde bulundu bence. Onu isteyerek yapmadığını düşünüyorum. Çünkü eline tutuşturulmuş ifadesi hoş bir ifade değil. Aynı ifadeyi sizler için kullanıldığında ne kadar rahatsız olacağınızı da ümit ederek bu ifadeyi sizlere iade ediyorum. Şimdi az önce konuşmamda hiçbir şekilde hiçbir ırkın, ne Türk'ün, ne Kürdün, ne Arap'ın, ne olursa olsun, etnik kimliği ne olursa olsun, hiçbirinin birbirinden üstün olmadığını söyledim. Bununla ilgili bir değerlendirmem olmadı. Ama burada bir atıf yapıldı. Şimdi bakın, ben Müslüman bir insanım. Elhamdülillah Allah'a ve peygambere inanan bir insanım. Ve benim peygamberim Allah Resulü milliyetçiliği, ırkçılığı yerin dibine sokan bir anlayışın lideridir. Biz bunu reddediyoruz. Bunu bize itham etmeniz kadar büyük bir yanılgıyı da sizlere iade ediyorum. Şimdi bakın, IŞİD'e yardım ediyorsunuz diyorsunuz. Bugün IŞİD Suruç'ta bombaladı, Ankara'da bombaladı. Aynı şekilde bugün taziye çadırına gittiğiniz bombacı da Ankara'da bombaladı. IŞİD'le PKK'nın birbirinden ne farkı var? Buna cevap verin.